Bu ben Kur'an'a inanıyorum. Bu yüzden Kur'an'dan örnek getireyim şey gibi. Başlayacak yerin yok ki. Yani halihazırda Kur'an'a inandığın için Kur'an'ı misal gösterirsen bu kendi içinde döner durur. Demek ki döngüsel insanlar varmış diyeceğim. Ama devamında da şey diyor. Kur'an'dan başka mütevatir hadisleri ortaya koyuyor. Bizim inançta asla başka bir kaynağımız yoktur. Bu külliyen yalan bu arada. Sünniysen külliyen yalan. Şeysen İmamiye Şiasından falansan, hatta Şia'dansan yine külliyen yalan. Kur'an ve sünnetten başka kaynağı olmayan dini grup aramaya çalışıyorum. Zahiriysen belki olabilir. Neden Sünniysen külliyen yalan? Çünkü Sünnilerde de bu sefer şey var işte Kur'an, sünnet, ne bileyim kıyas, icma, şu bu. Hani mutlaka Kur'an ve sünnet dışında bir şeyler kullanıyorsun, delil alıyorsun, yapacak bir şey yok. O yüzden dediğim gibi külliyen yalan. Ama devam ediyorum. Diyor ki o zaman İncil'den örnek vereyim diyor. <laughs> Geleceğini İncil'de belirtmiş falan diyor. Muhtemelen bu Faraklit mevzusunu söylüyor. Bu arada Faraklit mevzusu kesinlikle öyle bir şey değil. O Müslümanların çarpıtması çok belli yani maalesef. Demişim ki günümüzdeki İncil'i sırf içine gelene göre eğip büken Müslümanlardan hiç haz etmem. <clears throat> Okumayı başardım. Neyse tamam. Ama Yahudi ve Hristiyanların çoğu Hz. Muhammed'in gelişini sırf Arap ırkından geldi diye hazmedemediler. Bu arada bu yanlış bir bilgi. Çünkü İslami anlatıya bile baksan Yahudiler Araplardan geldiği için hazmedemiyor, Hristiyanlar değil. Tabii Yahudi ve Hristiyanların bakış açısından bakmaya şey bile etmiyorum yani. Onların açısından bakarsan çok farklı bir boyut. Olay sırf Arap ırkı değil. Neyse. Yani aslında şey yok onların kitaplarını falan okuduğun zaman. Ben Yahudilikte bunu keşfettiğimde bayağı aydınlanma yaşamıştım. Yani adamlar aslında bir son peygamber bekliyorlar, ebek gübek gibi bir durum yok yani. Onu görmek <laughs> beni çok şaşırtmıştı. <laughs> Allah Allah ya. Onlar şimdi beklemiyorlar mı ya? Hani bekliyorlardı falan olmuştum böyle. Yani bekledikleri şey bizimki gibi bir şey değil. <laughs> Geçiyorum. Hatta bekledikleri şey İsa gibi bir şey de değil. Yani Mesih'i bekleme mevzusu var ama o da İsa gibi bir şey değil yine. O yüzden şey yapamayacağım. Neyse. <laughs> Irkçılığa nasıl girdik? Bir kısım Yahudiler kendileri ırkçı olunca Allah da ırkçıdır sandılar. Üh.
Tamam, okey, anlıyorum. Hristiyanların çoğu da aynı şekilde. Ama papaz Bahira gibiler, ben de rahip değil miydi diye ok çıkarmışım. İkisi de benzer veya aynı şeylermiş. Çok sonra öğrendim. Neyse. Bahira gibiler de çıktı tabii falan. Allah Allah. Halbuki bizim inancımızda her dilden soru işareti <laughs> yapmışım üstüne. Her kavme tik peygamber gelmiştir. Aa, bak neyi eleştirmişim orada. Hani şey var ya, biz peygamber göndermedikçe azap etmeyiz gibi. İşte bütün toplumlara uyarıcı gelmiştir gibi şeyler var İslam'da. Ayetler falan var. Çok net hatırlayamadım hepsine uyarıcı gelmesiyle ilgili de o yüzden falan dedim. <laughs> Orada dille ilgili bir şey yok ama her topluma uyarıcı geldiği var. O yüzden topluma tik atmışım, dile soru işareti koymuşum. <laughs> Niye öyle düşündüysem. Ha şöyle, şundan dolayı öyle düşünmüş olmalıyım. Daha önce bir uyarıcı gelmediyse bile son peygamber bütün toplumlara geldiği için otomatikman bütün toplumlara uyarıcı gelmiş oluyor. Ama bu her dilden geldiği anlamına gelmiyor diye düşünmüşüm. Ama şu güzel bir şey, ırkçı olmayan bir mesaja bağlaması sonunda Abdülvehhab Efendi'nin. Bizim için önemli olan peygamberin peygamber olmasıdır. Irkı veya dili değil, güzel. Şimdi papaz şeyi soruyor. İncil'deki işaret ne ola ki diye soruyor. İncil'i kendinize göre yorumluyorsunuzun altına tik atmışım. <laughs> İncil'de öyle olmadığını şimdi anlayacaksınız diyor. Maria kendi kendine seviniyor. İncil'de nerede yazıyormuş diyor. Tamam. Birkaç saniye sonra pedere döndü. Hazreti İsa'nın benden sonra bir kurtarıcı gelecek, ona tabi olun şeklindeki sözünü gösterdi. Peder de diyor ki o mu? O ruhtur. İsa benden sonra sizi kurtaracak ruh gelecek diyor. Abdülvehhab hemen itiraz etti. Buradan ruh diye bir anlam çıkarmak zorlamadır. Fakat ısrar etmeyeceğim. Size başka bir soru sorayım. Evet, yine Yuhanna İncil'inden hiç kimse Tanrı'yı görmedi. Nasıl değiştirmişsiniz? Bakın bugün İsa hem Allah hem baba ne hem de oğul diyorsunuz. İsa'ya hem baba hem İsa'ya oğul diyorlar. Baba, baba değil. <laughs> Yani Tanrı'yı kimse görmedi diyor İncil 3 nokta. Öte yandan yine Yuhanna'da bedenin istediğinden doğmadılar, Tanrı'dan doğdular diyor. Ne? Bunu anlamadım. <laughs> Böyle bir ayet varsa birincisi hatırlamıyorum. İkincisi anlamını hiç anlamadım. Bu arada bence bir yanlış yorumlama var. Yani İsa'dan sonra kurtaracak gelmesi Şey de var mesela, şunu söyleyeyim. İncil'de işte benden sonra çok şunları bunları göreceksiniz gibi bazı tarifleri var. Ve o tariflere dayanarak pek çok insan şey diyor. İslam peygamberi aslında sahte peygamberdi diyor. Hani şöyle söyleyeyim, oradaki ruhu buraya çekene kadar oradaki benden sonra şunları şunları göreceksiniz gibi olan sahte peygamber uyarısını İslam'a yaklaştırmak daha olası geliyor bana. Yani bir Müslüman olarak Hristiyan bakış açısıyla veya sırf İncil'e bakıyorum bakış açısıyla baksam, evet sahte peygamber çıkmış demem daha olası olabilirdi. Öyle söyleyeyim. O şekilde bakmamamın ama başka sebepleri var. Çünkü sırf İncil odaklı düşünemem her şeyi. <laughs> Öyle söyleyeyim. Yani şimdi bu sefer şarabı yasaklamayı şey yapıyorlar. Luka İncil'inden ayet okuyor. Ne diyor lan? Şarap ve alkollü içki kullanmayacak. Ne? Doğumda çok kişi sevinecek falan. İncil'e aykırı değil mi bu? Falan filan. Sizler bu hükme karşı günah ne? Tanrı'dan başka kim günahları bağışlayabilir? Diye bir şey alıntılıyor Markos'tan. Yine Abdülvehhab Efendi. Sizler bu hükme karşılık günah çıkarıyor. Allah adına hükümler koyuyorsunuz. Erkek çocuklara sünneti Yahudiler bile bile yuvarlağı alıp <laughs> soru işareti koymuş. İnkar etmezken siz inkar ettiniz. Allah Allah ya. Adamın takıldığı şeye bak anasını satayım. Ya bu arada sünnet olmak İslam'da bildiğim kadarıyla sünnet sadece. Yani sünnet olmadan da Müslüman olabilirsin. Niye bu kadar kasmış anlamadım. Siz dininizi tahrif ediyorsunuz demeye getiriyor ama bir Hristiyanın komple eski ahite göre yaşadığını düşünsenize. Yani hem eski ahite hem yeni ahite inanıyor ya Hristiyanlar. Yapabilecekleri bir şey yani ne bileyim yapılası bir şey gibi durmuyor. Şöyle söyleyeyim, yapsan yaparsın ama niye kasasın? Yani biraz şey gibi. Hristiyanlığın tarihsel gelişimine şununla bununla baktığımız zaman çok beklendik şeyler değil bence. Ama bu konuda uzman değilim, o yüzden daha fazla konuşmasam daha iyi olur. Oysa İncil'de çocukların sünnet ettirilmesi yazıyor. Ben de ok çıkarmışım. Emir değil ama aynı Kur'an'daki çok eşliliğin emir olmaması gibi yazmışım. Yani böyle bir şey var, sünnet ettirilmesi var ama kesinlikle bunu yapın diye bir şey yok demişim ok çıkarıp. Ve aynı şekilde Abdülvehhab Efendi'nin yaptığı alıntıyla benim bu yorumum örtüşüyor. Diyor ki 8. gün çocuğu sünnet ettirmeye geldiler. Yani bunu yapmışlar. Bunu yapması demek herkesin bunu yapacağı anlamına gelmiyor.
Neyse, mantığınız almadığı için şey yaptınız diyor. İnsana Allah dediniz diyor. Buna çok şey yapmayacağım. Çünkü Abdülvehhab Efendi'nin bu zihniyetiyle Protestan olman daha olası Müslüman olmaktan. Yani köhneleşmiş bir kilise zihniyetini mi gömüyorsun? Ki bence bu arada bu illa köhneleşmiş kilise zihniyetini gömmek olmayabilir. Yani Katolik olarak da bu tür eleştiriler getirebilirsin bence. Ama Abdülvehhab Efendi'nin yaptığı eleştiriyi Protestanlığa da bir yol olarak görebilirsin. Bana her zaman daha şey geliyordu. Protestanlık daha Hristiyanlığın özüne dönmeye yakınmış gibi geliyordu bu anlamda. Her ne kadar Katoliklik aslında daha şey olsa da ne denir? <laughs> Dümdüz Hristiyanlık işte daha bağnaz mı denir, daha katı mı denir? Öyle görünse de bana Protestanlık bu anlamda daha şey gibi geliyordu. Hristiyanlık itself gibi geliyordu. Bilmiyorum ya. Bende şey var, onu fark ettim. Bu Selefi olduktan sonra mı çıktı? Öncesinde de var mıydı emin değilim ama. Herhangi bir İslam dışı din çalışırken de bu dinin özüne dönelim arkadaşlar diyenler kimler? O tayfa hangisi olabilir? Şu anda benim İslam'da benimsediğim şeyin bir benzeri bu dinde hangi grup olabilir? Böyle bir şey gelişti bende. Hristiyanlıkta sanki Protestanlık daha özüne dönelim tayfasına yakınmış gibi hissettiriyordu bana. Belki şeyden dolayı. Bu Martin Luther'in 90 küsür tez diye bir kitabı var. Onu okuyup çok etkilenmiş olabilirim. <laughs> O yüzden olabilir. Yani onu okumuştum. Bir günde oturup oturup bitirivermiştim kitabı, hatırlıyorum. Bir gün bile değil yani 2 saatte falan. Çok incecik bir şey çünkü. Ondan çok etkilenmiş olabilirim. Yahudilikte bunun karşılığını uzun süre aradım, bulamadım. Hala emin değilim. Hangi grup olabilir bu? Dinin özüne dönelim arkadaşlar tayfası. Çok kafam karışık bu anlamda çünkü sözlü geleneğin yeri dinin özüne ne kadar yakındır? Yani tamam, sözlü gelenekçi tayfa, ben ne ara buraya girdim? Neyse bu lafımı bitireyim, ondan sonra Abdülvehhab Efendi'ye dönerim. Sözlü gelenekçi tayfa hani şunu çok söyler. İslam'da da bunun benzeri bir argüman var. İşte Tevrat inerken beraberinde aslında bu sözlü gelenek de indi türü veya sözlü geleneğin ne denir artık? Essential olduğuna dair bir şey yani. <laughs> Onun da bir tür vahiy olduğuna dair şeyler. Bunun benzeri bir zihniyet İslam'da da var ama Yahudilikteki sözlü geleneği gerçekten o kadar essential bir yere oturtmak zorunda mıyız? Bu gerçekten dinin özüne dönelim hareketine ne kadar destek veya köstek olur? Bu benim kafamı bayağı karıştırmıştı. O yüzden bir süre şey diye düşündüm. Bu dinin özüne dönmeye Sadukiler daha yakın olabilir diye düşündüm. Ama sonra arada kaldım. <laughs> Şu an hala bilmiyorum. Hani nasıl söyleyeyim ki?
İslam'daki anlayışın bir benzerini karşıda bulmaya çalışıyorsun. Şununla bu benzer, bununla şu benzer diye ama tam olarak oturmadığı için, kernel'ı identity olmadığı için fonksiyonun <laughs> çok sıkıntı yaşıyorsun abi. Şimdi ben bu Selefiliği nereye project edeceğim falan olmuştum. <laughs> Hani bunun karşı taraftaki özdeşi nedir? Hani şey diyebilirsin. Selefilikte zart diye sözlü geleneği kabul etmek var. Ve işte sözlü geleneği de kabul edip onunla beraber dinin özüne dönelimcilik var. Ama bilmiyorum ya. Neyse, ben buraya nasıl geldim? Demem o ki Abdülvehhab Efendi aslında papazların böyle bir dini otorite olmasına karşı çıkıyor. İşte bu ruhbanlığa karşı çıkıyor.